Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi İCARDİ kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son Arjantin'le birlikte maçlara çıkmıştık ve bu Arjantin maçlarında bir tane penaltı golü atmıştık, bir tane de normal gol atmıştık ceza sahası içinde ve geçen maçta da Trabzonspor'a karşı mükemmel bir galibiyet almıştık. Ee, onun dışında Hatay'da berabere kalmıştık. Bayağı da iyi hatırlıyorum yani. Arkadaşlar bugün Gaziantep'le maçımız var ve onun ardından da Kopenhag'la UEFA Şampiyonlar Ligi maçımız var. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde ben daha çok video atmaya emek göstereceğim. Şöyle gidelim arkadaşlar, bir bakalım kariyerimize. Neler yapmışız? yedi maçta beş galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle dokuz gol, üç asist yapmışız. Bence e, asist ve gol oranımız birazcık az. Bugün onları yeterince yukarı çıkartalım. Haydi bakalım arkadaşlar, ilk maçımız Gaziantep'le ve ligde de üçüncü sıradayız. Haydi maça. İCARDİ aldı verdi şimdi topu Ziyech'e. Ziyech ver o topu, mükemmelsin İCARDİ. İCARDİ. İCARDİ kaptırma o topu. Helal sana, ver pasını. Haydi Torreira vur. Gol! Torreira! Mükemmel attı Torreira. Harika attı Torreira. Ve böylelikle Galatasaray kariyerindeki ilk golünü Icardi'nin asistiyle attı Torreira. İnanılmaz. Torreira'nın attığı gole bakın arkadaşlar. İnanılmaz gol. Aferin Torreira, aferin. Şimdi Gaziantep atağa çıkmaya çalışacak, kaptırdı. İCARDİ de istedi topu. İCARDİ attı çalımını. İCARDİ! Mauro İCARDİ! Dakika altıda neler yapıyoruz neler. Artık gol asistimizi katlama vakti geldi. Mauro İCARDİ altıncı dakikada attı golünü. Sen nesin böyle Mauro İCARDİ? Füzeyi çaktı kaleye. Helal olsun diyoruz Mauro Icardi'ye. Şimdi takımdan baskı istiyoruz. Hızlı bir şekilde topu kapmak istiyoruz. Mauro İCARDİ aldı topu. Verdi pasını İCARDİ, olmadı, geçmedi ama şöyle bir ara pası istedim, olmadı. Arkadaşlar bu arada sizler başka hangi serilerin gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Benim için seri fikirleriniz çok önemli. Bu arada iyi de bir şut geldi. Dediğim gibi benim e, sizin seri fikirleriniz benim için çok değerli arkadaşlar. E, o yüzden yorumlar kısmına seri fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Şöyle hızlı şekilde paslaştık. Şimdi Mauro İCARDİ aldı pası, gidiyor Mauro İCARDİ. Mauro İCARDİ. Mauro İCARDİ.
Çok güzel vurdu. Çok klas vurdu fakat az farklı dışarıda diyebilir miyiz? Evet. Çok az farklı dışarıda arkadaşlar. Tam doksana attı Mauro Icardi. Al senin olsun dedi Angelino, verdi topu tekrar. Hocam o topu alalım artık oradan. Mükemmelsin Kerem. Şimdi hocam Hakim Ziyech oradan bir pası verdin mi bana, harikasın. Mauro Icardi tekrar gidiyor. Mauro Icardi. Mauro Icardi kaptırdı. Taraftardan alkış almayı biliyoruz ama şimdi Mauro Icardi. Offside yok mu? Mo <laughs> Emegara. Taca gitti top. Evet arkadaşlar, inanılmaz bir pozisyon <laughs> kaçırdık. Şimdi devam ediyoruz maça. Şimdi Mauro Icardi tuttu çekti topu. Mauro Icardi verdi Kerem'e. Kerem'den tekrar istedik pası. Mauro Icardi vur Mauro. Olmadı. Mauro Icardi. Mauro Icardi aldı götürüyor topu Mauro Icardi. Mauro Icardi verdim pas ama geçmiyor pas. Hayır ya. Çok düştü ortalamamız. Çok top kaybettik dakika kırkta. Haydi beyler diyelim. Alalım o topu şimdi. Mauro Icardi efsane pas istedi. Mauro Icardi götürüyor topu. Mauro Icardi aldı önüne Mauro Icardi. Kaleci Eskellaç mı öyle bir şey? Kurtardı ama. Şöyle bir gidelim pas istemeye. Mauro Icardi pas istedi ama orada kimse yok. Tekrardan istedik o pası. Mauro Icardi vuramıyor. Vuramıyor. Ve ilk yarı iki sıfır bitiyor arkadaşlar. Dakika altıdan bu yana gol sesi çıkmadı sahada. Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız. Ve ikinci yarı başladı arkadaşlar. Gaziantep stadında. İkinci yarıda bakalım neler yapacağız. Hakim Ziyech. O da istediğim o yere attı mı? Mauro Icardi kaleci. Haydi Kerem bastır Kerem, çıkart bizi Kerem buradan. İstedim de ara pasını mükemmel istedim. Haydi Icardi götür. Icardi çek topu. Mauro Icardi mükemmel pas. Hakim Ziyech at onu ama. Haydi beyler götürelim o topu. Şurada bir dinlenebilirsem dinleneyim ama çok da dinlenemedik. Icardi pas istedi. Şöyle bir pas istedim içeri doğru. Ver artık Icardi. Dön geri. Icardi at çalımı. Icardi! Mauro Icardi bu sefer affetmedi. İnanılmaz gol Mauro Icardi'den. Şöyle bir gol tekrarını izleyelim. Gördüğünüz gibi Mauro Icardi mükemmel vurdu. Sert vurdu, kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Ben tam tersine deneyecektim. Bu arada Emre Aydın'mış. Kerem'e Dem- Kerem Demirbay yeni girdi.
Olsun. Mükemmelsiniz be. Mükemmelsiniz. Gaziantep karşısında üç sıfır öndeyiz. Icardi kaptı verdi topu şimdi Kerem Demirbay'a. Top geçmiyor Kerem Demirbay'dan. İstediğimiz o baskıyı getirebilecek miyiz? Getirdik ama tekrar getirdik şimdi Mauro Icardi. Haydi. Haydi Tete git. Haydi gir. Bomboş pozisyonu kaçırdık. Bomboş pozisyonu kaçırdık. Şuradan Icardi'den bir kafa istedik, olmadı. Şuradan bir pas ister miyim isterim. Mauro Icardi! Mauro Icardi! <laughs> İnanılmaz attı. Arkadaşlar biraz hastayım. Kusura bakmayın. <coughs> Mauro Icardi. Ben hasta hasta sizin için video çekiyorum. Aşağıdan bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Mauro Icardi müthiş bir ayak dışı. Müthiş gol. Hat-trick. Ve maçı dört sıfır kazanıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi UEFA Şampiyonlar Ligi animasyonuyla karşınızdayız. İnanılmaz şeyler olacağını düşünüyorum. Ve ilk maçımız Kopenhag'la, çok önemli bir maç. Antrenman yapmayacağım, çok yoruluruz diye, zaten yorgunluğumuz ortada. Bildiğim maça yorgun argın çıkacağız ama biz bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Haydin Galatasaray Kopenhag maçına. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımıza çıkıyoruz. Icardi ile. Şampiyonlar Ligi bizim için çok önemli. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nin çok ayrı bir havası var. Bugün kendimizi çok yormadan gol atmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Mauro Icardi müthiş bir ara pası istedim. Müthiş de bir ara pası verdim. Harikayım. Haydi bakalım. Güzel. Güzel. İlk atak çok güzeldi. Bravo Mauro Icardi diyoruz. Hocam oradan bir pas verir misin bana Hakim Ziyech? Oo! Hakim Ziyech bayıldı, hiçbir şey vermedi. Icardi aldı önüne. Icardi. Vur Icardi. Ah be. Olmadı olmadı. Şöyle güzel bir orta istedik. Çok karışık bir orta. Hala çıkmadı top. Ne oluyor orada ya? Topu kaptırdık şimdi. Claesson'da. Hop, güzel kaydı, kaldık topu Icardi. Haydi Icardi götür. Ver Icardi pasını Torreira'ya. Torreira aç ortayı. Mauro Icardi vur. Vur Ziyech. Oh be, olmadı be. Olmadı, o istediğimiz şutu çekemedik. Tekrardan bir orta istedik. Vur Torreira, olmadı. Ortalara niye Torreira kalkıyor, orası ayrı bir konu. Mauro Icardi kaleci.
Of of of, iyi deniyoruz bu dakikalarda fakat o istediğimiz golü bulamadık. Mauro Icardi pas istiyor. Hop, güzel. Güzel güzel güzel. Okan Buruk hocamız bizi alkışlıyor. Haydi bakalım diyor. Oynayın diyor. Kazanın bu maçı diyor. Bu maç bizim için çok önemli diyor. Bu maç ülke puanına katkı diyor. Haydi beyler diyoruz. Biz de kazanalım bu maçı istiyoruz. Çok koştuk. Grup A'da gördüğünüz gibi arkadaşlar herkes şu anda sıfır puan. Şuradan bir ara pası istedim bu arada. Haydi Icardi. Haydi Icardi, rakibinin üstüne sür. Icardi. Hakim Ziyech'i gördük şimdi. Hakim Ziyech. Dur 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 dur. Vur Torreira, olmadı. Haydi beyler. Dakika otuz ikide inanılmaz pozisyonlar kaçırdık bu yere kadar. Şöyle mükemmel bir pas dedim, o istediğim pası vermediler. Topu kaybetmeyin, topu kazanın. Kopenhag hocam offside yok mu hocam? Hocam offside yok mu? Offside'lar niye kapalı? Offside'lar niye kapalı? Clenson attı. İki kere offside olmasına rağmen maalesef offside'lar kapalı olduğundan dolayı golü verdiler. Kopenhag karşısında bir sıfır gerideyiz. Yine topu kaybettik. Haydi beyler, haydi beyler, atalım o golü. O golü atalım, bu maçı da çevirelim buradan, mükemmelsin sen. Haydi bakalım götür. İstedim, offside yok. Siz offside'dan atarsanız ben de atarım. Mauro Icardi. Mauro Icardi vurdu. Olmadı. Yani bu kadar yavaş olmak bilmiyorum ama çok değişik. Mauro Icardi istedi, alamadı o pası. Arkadaşlar offside, onların attığı golde de offside vardı. O yüzden ben de offside yaparım yani. Hiç de umurumda olmaz ama offside yok burada. Mauro Icardi. Topu istedim ama kimseler yok orada. Bize mi bıraktı topu? İnanılmaz. İlk yarı bir sıfır bitiyor. Haydi beyler, haydi. Mauro Icardi. Mauro Icardi verdi, müthiş pas hocam. Yani buna da çal yani o düdüğü. Ver oğlum bana. Ver oğlum bana. Çok güzelsin. Hop. Güzel bir çalım Mauro Icardi. Icardi o gol kaçmaz. Okan Buruk çok sinirli. Yani Icardi bu gol kaçmamalı. beş santim daha sola kaysa doksana tıkacaktı, Icardi olmadı. Ver oğlum o pası bana. Icardi. Icardi kaleci. Tekrar istedim Icardi. Icardi götür. Icardi çek. Mertens gol!
Gol! Dakika altmış dörtte bir biri yakaladık şimdi. Mauro Icardi'nin müthiş asistiyle. Golü izliyoruz. üç kişi çalımlayıp Mertens'e verdim topu. Mertens de Kerem'in yerine girdikten sonra tam beş dakika sonra attı istediğimiz o golü. Mertens. Helal olsun diyoruz. Haydi beyler diyoruz şimdi. Asistimizi yaptık. Golü neden atmayalım diyoruz. Şimdi Kerem Demirbay'dan istedik o topu. Ziyech verdi. Hakim Ziyech. Mauro Icardi müthiş gidiyor. Mauro Icardi istedi, o çalımı atamadı. Haydi beyler kaparız o topu. Güzel dikti. Orada bizim defansımız var. Bravo. Alalım o topu ama. Lütfen. Çok güzelsin. Haydi. Getirin o topu. Zaha. Güzel. Oynayalım burada. Mükemmelsiniz. Harikasınız. Efsanesiniz. İstedim o topu. İstedim o topu. Çok güzel. Mauro Icardi. Olsun. Olsun tekrar Mauro. Haydi Mauro. Götür Mauro. Götür Mauro. Gol! Mertens! Alkışlıyorum Mertens'i, bugün efsaneler yaptı. Mükemmelsin Mertens. Icardi verdi Kerem'e. Kerem verdi Mertens'e. Mertens mükemmel bıraktı köşeye. Harikasın Dries Mertens. Efsanesin. Alalım o topu. Alamadık. Biz de bir gol atmak istiyoruz. Çevirdik maçı arkadaşlar. Dakika yetmiş yedi çevirdik. Şu anda alışamadım arkadaşlar. Daha üçüncü bölümde olduğumuzdan dolayı Icardi'ye şu anlık alışamadım. Haydi beyler diyoruz. Klasson gidiyor. Klasson Dix'e verdi. Dix. O da verdi Mauro Icardi'ye. Mauro Icardi verdi Zaha'ya. Haydi Zaha götür topu, maçın başından beri yoksun Zaha. Haydi Icardi sen de koşabil artık. Icardi pas istedi. Icardi. Icardi! Mauro Emanuel Icardi attı golünü. Herkes seviniyor Icardi ile birlikte. İnanılmaz, Okan Hoca bile geldi Icardi'nin yanına. Kopenhag'ı devirdik arkadaşlar. üç bir. Mükemmel gol Mauro Icardi'den. Zaha'nın müthiş asisti. Mauro Icardi'den tam profesyonellik içeren köşeye bırakma. Harikasın Icardi. Bir numarasın Icardi diyoruz. Aman hocam önünü kapatalım. Mükemmel. Kapatalım hocam. Mükemmelsin be. Mükemmeliz be. Ve maç bitmedi. Bitirir mi hakem? Bitirir mi? Kalecileri bile geldi arkadaşlar.
Kaleci orta ve Muslera aldı eline. Maç üç bir Galatasaray'ın üstünlüğüyle bitiyor. Haydi bakalım bir gidelim. Şampiyonlar Ligi puan durumuna bakalım. Gördüğünüz gibi Real Madrid Union Berlin'i dört bir falan kazanmış. Bu gibi maçları şimdi geçiyoruz. Puan durumuna bakıyoruz arkadaşlar. Galatasaray Lig'de üçüncü. Konferans Ligi'ne bakmadan geçelim. Şöyle Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray iki avarajla Bayern Münih'in önünde birinci. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla Icardi videolarında gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlar kısmında belli edip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.